Ekonomi Yönetim Topluluğu, İletişim Fakültesi ve medya alanına ilgi duyan Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri için yedi Aralık Salı günü Profesör Doktor Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde iki farklı oturumdan oluşan konferans düzenleyecek. Konferansın detaylarını etkinlik görevlisi Selin Kaya mikrofonlarımıza aktardı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Ekonomi Yönetim Topluluğu tarafından yedi Aralık Salı günü Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde iki farklı oturum şeklinde konferans düzenlenecek. Düzenlenecek olan konferansın ilk aşamasında yönetmen Ersen Çıra, ikinci aşamasında ise eğitimci iş insanı Serkan Can Zengin üniversitemiz öğrencileriyle birlikte buluşacak.
Ben Selin Kaya, e, toplulukta şu anda e, etkinlik sorumlusu olarak yer alıyorum. Üye olarak devam ediyorum. Geçtiğimiz yıllarda topluluk başkanlığını da yapmıştım. Bu yıl e, dönemin ilk etkinliğini iki konferans şeklinde olarak gerçekleştiriyoruz. yedi Aralık Salı günü e, Kültür, Kültür Merkezi'nde gerçekleştirecek olduğumuz etkinliğimize iki misafirimizi ağırlayacağız. Saat on birde yönetmen Ersen Çıra ile birlikte yenilenen medya e, konusu hakkında e, üniversitemiz öğrencilerine bilgiler aktarılacak. E, bu konferans doğrultusunda e, yenilenen medyada özellikle iletişim e, fakültesi öğrencilerinin onları kariyer süreçlerinde neler beklediğini, fakülteden sonra e, yenilenen e, medya sürecinde nasıl bir yol almaları gerektiğiyle ilgili gelen konuğumuzun öğrenci arkadaşlarımıza ilham olmasını e, am-, sağlamayı amaçlıyoruz. Saat bir buçukta başlayacak olan etkinliğimizde ise eğitimci iş insanı Serkan Can Zengin hocamızı, e, üniversitemizde konuk edeceğiz. Serkan hocamızı, e, dördüncü defa konuk ediyoruz yanlış hatırlamıyorsam. E, üniversite arkadaşlarımızdan, e, Serkan hocamıza yönelik, e, büyük bir talep var aslında. Serkan hocamızla birlikte, e, yirmi birinci yüzyıl becerilerini konuşuyor olacağız. Serkan hocam bu konferansta, e, bizlere yenilenen, e, süreçte öğrencilerin hem eğitim hayatlarında hem de eğitim sonrasında, e, nasıl bir yol izlemeleriyle gerektiğiyle ilgili bize bilgilerini aktarıyor olacak. E, eğitim e, konferanslarımızın her ikisi de katılım sertifikalıdır. Aynı zamanda, e, konferans etkisi, e, esnasında, e, katılım sağlayan arkadaşlarımız için küçük sürprizlerimiz de olacak. O yüzden mutlaka katılmalarını tavsiye ediyoruz. Hem, e, eğitim süreçlerine katkı sağlayacaklarını hem de eğitim sonrası süreçlerinde kariyerleri için, e, güzel bir tecrübe sağlayacağını planlıyoruz.
Oturumun ilk aşaması yedi Aralık saat on birde elli sekizinci Antalya Altın Portakal Film Festivali Ulusal Belgesel Film Yarışması finalisti yönetmen Ersen Çıra. İkinci oturumu ise saat on üç otuzda eğitimci iş insanı Serkan Can Zengin üniversitemiz öğrencileriyle buluşacak. Katılan öğrencilere etkinlik sonrası katılım sertifikası verilecek.